Bugün sizlerle beraber beş iki üç iki oynayacağız arkadaşlar. Ee, Önceki videoda hiç görüntü yapmamışız. O, o videoda izleyebilirsiniz. E, bu, bu videoyu ikinci çekiyorum arkadaşlar. Bunu bir daha oynamıştım. Bir gün önce, iki gün önce, iki gün önce oynamıştım bu oyunu. Onu da izleyebilirsiniz. Şimdi şu gelsin be. Hadi. Arkadaşlar yine başlatacağım video. Şimdi arkadaşlar bir, biraz durdurdum siz beklemeyin diye. Şimdi bir, bir tane atış yapacağız. Şöyle koymamızı istiyor. Golümüzü attık, çok iyi. Bu alıştırma yapıyor arkadaşlar. Alıştırma. Bak nasıl gittim arkadaşlar. Hadi be, tutamadım ya. Arkadaşlar bir dakika ya. Of. Ya şu yerden tutmam lazım. Şimdi alıştırmaya başlayacağım şimdi ya. Tamam arkadaşlar, alıştırma bitti. Kutumuzu açmamızı istiyor. Al diyor. Geç boş ver. Oyna bas.
Bakalım yenebileceğiz mi arkadaşlar? Arkadaşlar sizlerden bu videoyu on like bekliyorum arkadaşlar. Ve abone olmayı unutmayın. Bildirim açmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Yorumda değişik şeyler yazarsanız çok sevinirim. Çok sevinirim arkadaşlar. Yorumda değişik şeyler yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Sizlerden bu videoya on like bekliyorum arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Bunun, bunların hepsini dedikleme yaparsanız, dedikleme yaparsanız, dedikleme yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Öyle bir sevinirim ki arkadaşlar. Çok sevinirim. Dedikleme hepsini yaparsanız çok sevinirim. Şimdi bir bir durum. Şöyle atalım. Kurtardı be. Ben de kurtarıyorum. Kurtardık arkadaşlar. Şimdi gol attık arkadaşlar. iki bir oldu. Bu kurtarırsak kazanıyoruz. Kurtardık ve kazanıyoruz. Güzel kurtardık arkadaşlar penaltıyı. Tam doksanda kazanıyoruz. Birinci maçta kazandık arkadaşlar. İki maç daha yapacağız. Bir, bir maçta. Son maç arkadaşlar. Son maçımız arkadaşlar. Bunu da bitireceğim videoyu. <clears throat> Zaten yeneriz. <clears throat> Gol. Arkadaşlar. Gol iki sıfır yaptık. Direkten döndü. iki sıfır kazanıyoruz. iki sıfır kazandık. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Abone like ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.